Survivor iki bin yirmi bir T V sekiz ekranlarında dokunulmazlık mücadelesi ile izleyici karşısına çıktı. Adaların birleşmesi ile ilk kez bireysel dokunulmazlık oyununun oynandığı gecede, kırmızı ve mavi takım yarışmacıları zorlu parkurda elinden gelen mücadeleyi verdi. Haftanın ilk dokunulmazlık oyununda mutlu sona ulaşan Poyraz parkurun galibi olurken, eleme adayı olarak Aleyna'nın ismini verdi. Heyecanlı anların yaşandığı bölümde Ada Konseyi'nde Acun Ilıcalı Ayşe ve Aleyna'nın ailelerinin tartışma yaşadığını söyledi. Aleyna'nın annesinin yarışmayı bırakması için kendilerini sürekli aradıklarını açıklayan Ilıcalı, pazar akşamı Aleyna ve Ayşe'ye aileleri ile görüşme fırsatı vereceklerini dile getirdi. Survivor eleme adayı kim oldu? Son sekize kalan isimler arasında, beş Haziran Cumartesi Survivor'da ilk bireysel dokunulmazlık oyunu oynandı. Dokunulmazlık oyununda rakiplerini yenen Poyraz, haftanın ilk eleme adayını açıkladı. Poyraz kendi takımından bir kişiyi aday göstermeyeceğini belirterek Aleyna'nın ismini verdi. Böylece bu hafta ilk eleme adayı Aleyna Kalaycıoğlu oldu. Survivor'da değişen eleme sistemine göre üç bireysel dokunulmazlık oyunu sonrasında üç eleme adayı çıkacak. Bu eleme adayları, bireysel dokunulmazlığı kazanan isim tarafından söylenecek. Survivor'da diğer eleme adayları pazar ve salı gecesi kesinleşecek. Bireysel dokunulmazlık oyununu kim kazandı? Bireysel dokunulmazlık oyununda kırmızı ve mavi takım yarışmacıları, parkurda bu kez kendileri için mücadele verdi. Zamana karşı oynanan oyunda yarı finale kalan isimler Poyraz, Batuhan, Steven ve İsmail oldu. Yarı finalde ise bu kez bu isimler gecenin son turunu kazanmak için parkurda canını dişine taktı. Zorlu anların yaşandığı oyunda final turunda ise Batuhan ve Poyraz eşleşti. Finalde Batuhan'ı beş sıfır yenen Poyraz, mutlu sona ulaşacak haftanın dokunulmazlık ödülünü kazanan yarışmacı oldu. Böylece Poyraz, eleme adayını belirleme hakkı elde etti. Ayşe ve Aleyna'nın aileleri arasında gerginlik. Ada Konseyi'nde açıklamalarda bulunan Acun Ilıcalı yarışmacıların aileleri ile ilgili bir konuyu gündeme getirdi. Ilıcalı, Ayşe ve Aleyna'nın ailelerinin sosyal medyada gerilim yaşadıklarını söyledi. Diğer yandan Acun Ilıcalı, Aleyna'nın annesinin kızının yarışmadan çekilmesini istediğini belirtti.